Evet, ayçiçek yerlerine potinger çekiyoruz şu anda. Bölgede yağmur çok azdı. Az olduğu için cigun çekip bırakmıştık. Yine çok yağmur yok ama potinger güzel yapıyor şu anda. Artık burada ekim hazırlıklarına yavaş yavaş başladık. Traktörümüze yeni potinger aldık ama maalesef daha gelmedi. Elimizdeki eskilerle devam ediyoruz. Bunları da yan köyden birine sattım evvelsi gün. Yarın teslim edeceğiz. Son bir yirmi dekar yer kaldı, onu da çekeyim. Bitsin iş, potinger işi. Havada yağmur puf kuruyor bir yandan. Ama çok az gösteriyor yağmuru. Arkamızdaki yirmi sekiz Ermak çok küçük kaldı traktör ama mecburen şu an onunla çekiyoruz. Evet, bu ağaçlar biraz oyalıyor ama yapacak bir şey yok. Dışarıda hava çok soğuk. Kaç derece? on iki dereceymiş. Traktör de elli